Uçtu benim.
Canım bir tanem benim, güzel kızım benim.
Senden bugün özür dileyecektik.
Hı.
Dün saçlarını boyadığımız için.
Evet.
Söyle Alminacığım.
Özür dilerim baba saçlarını boyadığı için.
Bir daha saçlarını boyamayacağız tamam mı senin?
O kızım benim. Ama affetmedim sizi.
O biz de evet biliyorduk senin bizi affetmeyeceğini. O yüzden sana küçük böyle ikimiz bir hediye aldık.
Evet.
Aa.
Almina hediyemizi getirebilir misin?
Nasıl bir hediye? Bir dakika o.
Çok güzel.
Hadi bakalım.
Çok seveceksin, mutlu olacaksın.
Valla iyi bir hediye olmalı.
İyi bir hediye, mutlu olacaksın. Almina hadi getir anneciğim hediyemizi.
Çünkü banyoda bayağı bir uğraştım ben o boyayı çıkarmak için biliyor musunuz?
Evet.
Bir de çıkmadı o boya.
Hmm, evet bak sana hediyemiz.
Aman Allah'ım ya kızım. Çok teşekkürler. Aç en sevdiğinden.
Güle güle kullan babası. Aç bakalım içinde bir hediyemiz daha var.
Aa.
Almina ve ben ikimiz birer tane hediye aldık.
Aa.
Evet.
Wow. Çok güzel.
Beğendin mi?
Çanta da güzel. Parfüm de çok güzel.
Hmm, güle güle kullan değil mi kızım?
Evet.
Çok teşekkürler.
Affettin mi bizi?
Affettim, affettim.
Bir daha senin saçlarını boyamayacağız. Bir daha boyarsak zaten siyah boyayacağız değil mi kızım?
Ay.
Bir daha boyayacağız.
Belki de ya da kırmızıya da boyayabiliriz.
Tamam kızım.
Evet. Biri kırmızı.
Evet ama sen de akşamları uyuma yani.
Hmm.
İşten gelip uyuyorsun bizimle oyun oynamıyorsun. Bizim de canımız sıkılıyor.
Ama yorucu oluyor ya havalar da sıcak biliyorsunuz.
Bize, bize ne canım bize ne değil mi Almina? Bize oyun lazım, oyun arkadaşı lazım. Sen de gelip uyuyorsun.
Tamam.
İçinde bir hediyemiz daha var bakar mısın?
Tamam. Aa.
Evet. Bu sürpriz.
Hadi bakalım.
Nerede baba?
Aha.
Evet.
Bu ne? Ne bu? Aa.
Bir şey değil ya sana küçük bir hediyemiz. <laughs> Evet küçük bir hediyemiz. Ne o?
Yılan mı aldınız?
Evet.
Ben çok korkuyorum ama bunda.
Almina Almina dedi değil mi kızım?
Ben nerede?
Bak kim almış?
Ne yaptın?
Ben.
Kızım baba yılan mı aldı?
Evet.
Hoşuma gitmedi. Hiç hoşuma gitmedi kızım.
Ama ne oldu ki ya?
Yılan.
Değil mi?
Küstüm ben size. İyi bakalım.
Ama niye küsecek bir şey yok ki? Ne var bunda? Hayır küsme küsme gel.
Hayır, hayır oynamayacağım. Tamam.